Ultimate Bilgisayar'dan herkese saygılar, sevgiler. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuğu Monster markalı bir laptop. Gaming serisi olan laptopumuzı grafik tasarım uygulamalarıyla kullanmakta olan müşterimiz yüksek fan sesi ve aşırı ısınma problemleri sonucunda ciddi performans kayıpları yaşaması şikayetleriyle tarafımıza başvurdu. Biz de gerekli kontrollerini şu an için sağlamaktayız. Sistem boştayken elli elli beş dereceleri gören cihazımız ara ara soğutucu fanları çalıştırmakta ve beraberinde sistem yük altındaki sonuçları da bu şekilde dostlar. elli elli bir dakikadır devam etmekte olan sistem kararlılık testi boyunca işlemcimiz yüzde yirmi dokuz oranda throttling'e girmekte, yani yüzde yirmi dokuz oranda performansını kısmakta. Aşırı ısınan işlemci gayri ihtiyari kendisini yakmamak adına bu şekilde kendisini koruma altına almakta. Yani bunun başka bir anlatım şekli yok dostlar. Dolayısıyla birazdan biz, e, cihazımızı bir sökeceğiz. Yaklaşık iki buçuk yıllık kullanılmış bir cihaz bu. Mevcut durumunu da sizlerle birlikte kontrol edeceğiz dostlar. Gerekli termal bakımları ve temizliğini tamamladıktan sonraki sıcaklık değerlerine de hep birlikte bakacağız. Hadi bakalım iş başına geçelim.
Evet arkadaşlar, detaylı temizliği, termal bakımları ve kurulumları tarafımızca yapılmış olan Monster markasının Gaming serisi laptop'ının şu an devam etmekte olan sistem kararlılık testini izlemektesiniz. Tarafımızca yapılmış olan işlemlerden önce işlemcinin sıcaklık seviyesini hatırlayanlarınız umarım vardır aranızda. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere cihaz bize ilk geldiğinde işlemci sıcaklığı doksan beş doksan altı santigrat dereceleri zorluyor. Haliyle aşırı ısıya maruz kalan işlemci yüzde otuza varan bir şekilde performansını kısıyordu. Gayri ihtiyari bu durum müşterimizde haliyle memnuniyetsizlik yaratıyordu.
Şimdi kıymetli arkadaşlar, cihazın içerisini açarken işin açıkçası iki buçuk yıllık kullanıma bağlı çok daha fazla bir tozlanma beklerken beklentimin altında kalan bir tozlanmayı görünce bu durumu anlayabilmek adına müşterimle iletişim kurdum. Bundan bir üç beş ay kadar evveli cihazın fanlarından gelen tıkırtılı ses sebebiyle servise gönderildiğini ve orada bir bakım gördüğünü belirtti. Lakin görmüş olduğu bu bakımın pek de sonuç verdiği söylenemez. Artık takdir sizin dostlar. Burada amacım benim herhangi bir firmayı, kurum ya da kuruluşu kötülemek kesinlikle değildir. Yani olmuş olanı sizlere elimden geldiğince aktarmaktır. Şimdi tarafımızca yapılmış olan bakım sonrasında cihazımızın yetmiş beş yetmiş altı santigrat derecelerde gayet serin ve olması gerektiği gibi yüzde yüz verimli bir şekilde çalıştığını görmektesiniz. Artık yorumu ben size bırakıyorum. Sevgili arkadaşlar, bu ve benzeri sorunlar yaşıyor ve çözüm arıyorsanız her türlü marka model fark etmeksizin bilgisayar, laptop, tamir, bakım, onarım ve kurulum hizmetlerimizden faydalanmak, aynı zamanda da kaliteli hizmetle tanışmak isteyenleri adresimize bekler. Hepinize ayrı ayrı sağlıklı günler dileriz. Ayrıca YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına ve hem de şu verilen emeğe saygı bağlamında lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.